Arkadaşlar bugün sizlerle beraber karakter çıkınca sakız yiyeceğiz. Ama arkadaşlar sakızların hepsi naneli, cezalı kutu açılımı gibi düşünün arkadaşlar. Evet, bir önceki videoda arkadaşlar 9 karakter çıkarttım ve 3, 4'ü de max değil. 1, 3, 6'sı max. Ama bir aralarında en iyi olan karakter Nani Reis. <laughs> Şimdi abi bir şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar mega kutuyu açtım, ne geliyor? Bir şey vermeyecek. Değil mi? Evet. Bir tane daha açtım arkadaşlar. Abi 5 yazdı. Bir karakter yazdı oldu. Pam'in yıldız gücü geldi abi. Ben de bir anda sevindim. Ne geliyor dedim? Aksesuar geldi. Nani'nin aksesuarı geldi. Hem aksesuar hem de yıldız gücü, iki tane üst çıkarttık abi. <laughs> Evet, şöyle bir açtım. Ne karakter gelecek? Evet arkadaşlar açıyorum. Ne geliyor? Aksesuar geldi. Abi beni deli mi etmek istiyorsun sen? Bir maxladık karakterim ne geliyor? Abi bir karakter ver dedim. Oha abi ama böyle olmaz. 5 yazdı geliyor. Piper geldi. Abi ne yapalım? Sakızımızdan yiyeceğiz. Bir sürü sakızımız var arkadaşlar. İlk önce bir tane kullanıyoruz. Abi çok kötü. Abi ama arkadaşlar masada oturmuyorum, yerde oturmak istedim. Yerde rahat. Abi karakter verme lütfen. Aferin, yıldız gücü geldi. Çok şükür. Aferin Pam. 6 yazdı. İki karakter mi yoksa? Yok, bir tek. Karakter verme. Aksesuar verdi. Arkadaşlar bir de sakızı hemen yutacağız. Ah, sakız kalmadı. Ay, çok kötü. Beynim ağrıdı. Ne geliyor dedi. O çok şükür. Pem maxladık arkadaşlar. Hemen de bakalım abi Pem maxlandı. Arkadaşlar az önce Piper'ın yüzünden sakızın tadını tattık. Arkadaşlar daha bir sürü sakız var. Hemen bir. Yıldız gücü geldi Nani'nin. Otomatik yıldız gücü.
Abi şöyle bir şey oldu. Bir karakter gelirse iki tane sakız yiyeceğiz. Tamam. Piper senin yüzünden dillerim ağrıdı. Çok yanıyor. Ben bir daha böyle video çekmem abi. Naneli sakız ne demek? El Primo. El Primo daha dün video çektim de niye yok? Neden gelmedin de şimdi geliyorsun ya? Allah'ım ya Rabbi. Evet arkadaşlar, sakızlarımız da burada. Hemen de 1 2 daha çiğneyeceğim. Abi. Art. Çok şükür. Abi yine mi? Bir şey verme. Aksa. Tamam. Yine. Abi durmadan geliyor. Yuttum. Abi ben bir daha böyle sakız yemem. Vallahi yemem. 5 yazdı. Hadi abi. Uf, abi bir karakter var, tamam yiyeceğim. Ben böyle boş yere harcıyorum. 4 yazdı. Ruh gıdası geldi. Abi yeter, ben bunları açmayacağım. Abi ne, savaşa girdi. Oha ama abi ne yaptım ben? Abi ne yaptım ben? Abi şimdi bunu daha 2 saat bekleyeceğiz. Abi sabahtan beri uyuyorum. Şaka şaka. Şunu da alayım. Tamam. Tamam. Ay savaşa girdi. Hemen öleceğim. Oha bir de elmas mı? Oha ama abi. Oha. Arkadaşlar hem de bir savaş yapmış oluruz. Abi ne oluyor ya? Ne oldu abisi? Oha. Abi öküz ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bunun gerçek ismi öküz. Ben o yüzden bunu öküz diyorum. Şurada. Aa bu tam da nelere benziyor biliyor musunuz? Söylemeyeceğim, ayıptır. Evet. Tam da hayvanlara benziyor. Abi bu video 12 dakika olacak ya da 15. Çünkü abi cezalı kutu açılımı dedim adam böyle yeriz. Abi kaç? 8 oldu abi, şurada görün. Tamam 9. Abi hemen bitsin bu savaş. Git ya.
Tamam abi kaç. Abi fırla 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 fırla. Abi bak sana ulti yersin böyle kafana. Abi şunu ver. Abi bana ver. Ne yapıyorsun abi sen? Abi ben şunu aşağıya koyuyorum. Hatta şuraya koyayım. Dur. Şuraya. Oğlum kaçsana kaçsana. Abi kaçsana. Tamam fırla. Abi Bulu sadece Bulu oynuyor. Takım arkadaşlar oynamıyorlar. O önceki geldi. Bir önceki takım arkadaşı kim acaba? Arkadaşlar buradan ben 120 tane kabul eden baba kabul eder. Oha! Abi oha ben ne yaptım? Oha! Abi ne yaptığını zannediyorsun sen? Ne yaptığını? 6 tane bende. Abi bak uzaklaş. Oha 18 tane. Abi oha. Değil mi? Abi öküz çok güçlü. Git abi. Tamam. Oğlum yardım edin ya. Abinize yardım edin ya. 18 tane birinci benim. Aa birinci yok. Hayret. 110 tane kupa geldi arkadaşlar. Buradan aldım. Hadi bakalım. Abi en sevmediğim de şey bu. 2 saat bekletiyor. Heh. 110 tane oldu abi neden? Doğru arkadaşlar özür dilerim reklam geldi. Brawl Pass'e giriyoruz. Klan turu açıyoruz. Abi bir karakter vermezse buradan ben şaşırım ya. Hadi bakalım. Dedim 2 yazdı aksesuar geldi. Ya aman yıldız gücü. 2 yazdı bir şey. Abi 2 yazdı bir şey ver abi. Arkadaşlar en sevmediğim geldi. Olayla kutu geldi. <laughs> Hassas kenarı. Aa, ne geliyor dedim. Ama bu kutu. Ben bu hesaptan bir şey anlamadım abi. Tamam ya. Ben bu hesaptan bir şey anlamadım. Sevmedim abi. Dedim Penny geldi. Keşke sevseydim. Sakızlar nerede? Arkadaşlar bu sakızdan kalmadı. Sadece bir tane var. Nerede? Bir dakika abi. Bu sakızdan da var. Arkadaşlar bu neyli? Karpuzlu ve naneli. Arkadaşlar neden naneli yaptınız ya? Hepsini tam yiyorum.
Eski el dokuma halıları alınır. Dokuma kilim, dokuma namazlık, dokuma pul, eski Isparta halısı alınır.
Abi ben bir şey anlamadım. Çıktı ama ben de büyük kutunun 4 tane. Oh. Abi büyük kutu hayatta 4 tane ha. Bu hileci. Bir yazdı, gördünüz mü? Abi bir kere bir yazıp parlamadı. Ne geliyor? Aks yıldız gücü. Abi ben her zaman yıldız gücüyle aksesuarı karıştırıyorum. Abi Crow geldi. Crow geldi. Büyük kutu. Abi dün biz Crow geziyorduk. Crow'ları ya. Gelmemişti. Hem bir tane daha yiyelim. Tamam. Abi yuttum. Evet. Şimdi bir tane abi yine mi diyecektim? Abi şuradan bir Leon'u verirsin. Değil mi? Yok, vermez herhalde. Abi Leon çıkmazsa bir sonraki videoda arkadaşlar Leon çıkartana kadar lollipop yiyeceğim. Hadi bakalım. O daha bir lollipopları ısıracağız. Çok fena çıttak. Somurmayacağız. Çok fena çıttan bir şey yapacağız. Hadi bakalım. Shelly. Shelly. Shelly arkadaşlar. Açtım ne geldi diyordum. Bakın yine. Video arkadaşlar 14 dakika olacakmış. Ben onu anladım. Çünkü abi tam kalan kutular bitene kadar. Kalan kutular bitsin yeter. Abi daha 78 tane var diyordum. Ben arkadaşlar hemen yemin ederim 3 yazdı. Küçük kutudan, savaş kutusundan Tara geldi. Abi Tara geldi. Yemin ederim abi bakın. Tara geldi. O da aksesuar yıldız gücünün üstü. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Bir tane daha yiyeceğim. Arkadaşlar ben yiyorum. Arkadaşlar az önce Frank çıkarttım. Geldi. İşte bu videoda bu kadardı. Hepsini anlatım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.